Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Çalışan Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya'da telefoncuları inceleyeceğiz. Şimdi birazdan sevdiğimiz bir abimizin dükkanına doğru gideceğim. Mobilcom, debitel. Genellikle Almanya'nın her tarafında var bu. Bazı sorularımızı falan ileteceğiz orada çalışan Muhammed'e. Aynı zamanda biraz inceleyeceğiz oradaki telefon fiyatlarını. Şimdi hızlı bir şekilde oraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Mobilcom'a geldim. İçeri gireceğim. Bir selam falan vereceğim. Ondan sonra röportaja falan başlarız. Selamünaleyküm Muhammed.
Aleykümselam Azat'cığım. Gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol, buyur.
Şöyle biraz hafiften ilk başta dükkanı şöyle göstereyim. Röportaja başlayacağım. Daha sonradan bazı detaylı şeyler de sizlere söylerim, gösteririm. Şimdi arkadaşlar Mobilcom'dayız. Mobilcom Detmold'dayız. Muhammed burada kendisi çalışan. Ona bazı sorularımız olacak. Başta Muhammed, istiyorsan biraz kendini tanıt. Kaç yaşındasın? Kaç senedir bu işi yapıyorsun? Ya da bu işi yapmak için herhangi bir mesleki eğitim aldın mı?
Hayır, ben başlatayım. Ben Muhammed Aydoğan. 25 yaşındayım. Bu işin mesleğini de gördüm ben. Normalde bu işin mesleği 3 sene. Ben 2 senede bitirdim. Önceden bayağı yüksek okul okuduğum için. Ondan sonra şu an bu işte 4-5 senedir yapıyorum zaten. İnsanlar da çalışmasını seviyorum. Öyle diyeyim.
Evet. Yani mesleğinden memnunsun.
Başka? Memnunum tabii.
Sonuçta insan bunun mesleğini okuduysa ya insan memnun olduğu bir mesleği okur, öyle değil mi?
Tabii ki.
Evet. Peki Muhammed, sen yaklaşık kaç saat çalışıyorsun?
Günde işte sabah 10'da başlıyoruz. Normalde akşam 7'ye kadar. Şu an pandemiden dolayı biraz daha az.
Evet.
İlk başta saat 5'e kadardı. Şimdi 6'ya kadar. Bir de haftada normalde 5 gün çalışıyoruz.
Evet.
Ama şu an yine o da azaldı. 2-3 güne düştü.
Evet ya, dediğin gibi pandemi, sen dediğin gibi pandemi gerçekten de bütün esnafı olsun yani herkesi vurdu. Çok zor, çok zor.
Herkese vurdu.
Ya inşallah Allah en kısa sürede yani başımızdan def eder bu belayı.
Amin.
Şimdi Muhammed, ortalama misal bu Ausbildung, bu meslekte Ausbildung yapan yani mesleki eğitim alan kişiler ortalama tam bir net bir rakam vermeden yani ne kadar bir maaş alıyorlar?
Şimdi meslekte şöyle, seneden sene hep katlanıyor.
Evet.
Ama adamlar işte ortalama diyeyim 500-600 netle başlıyorlar diyeyim. Sonra o 800'e kadar çıkabiliyor.
Evet. Evet. Bu dediğin rakam Ausbildung bittiği zaman mı yoksa Ausbildung?
Yok, bu Ausbildung zamanında.
Evet.
Bitirdikten sonra da tabii Değişiyor ama 1500-2000 arası alıyorsun tabii.
Aynen 1500-2000 arası. Bu Ausbildung sırasında tabii ki yani para veriyorlar ama az veriyorlar bu Ausbildung'un. Çünkü mesleki eğitim alıyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun.
Yani.
Normal. Almanya'nın her yerinde böyle.
Yani bir nevi çıraksın yani.
Aynen öyle, çıraklık olduğu için. Şimdi bazı teknik konularda da işte sana birkaç soru soralım. Şimdi Türkiye'de misal ben Adana'da doğup büyüdüm. Adana'da oranın interneti en fazla mesela biz 20'yi bile görsek şükrediyorsun <laughs> gerçekten de. O kadar ki şey yani. Şimdi Almanya'da Almanya'nın altyapı konusunda kaç megabit'e kadar var ortalama yani?
Ya tabii şimdi iyi çeken yerlerde 1000 megabayta kadar çekiyor. Ama illa ki hani köyler de var.
Evet.
Orada pek çekmiyor. Orada 16.000. Ama 16.000 alıyorum. Çoğu yerde her yerde alıyor.
Evet.
Ama var yani.
Ya iyi güzel. Mesela ben de zaten bütün buradan 4 tane falan galiba Vertrag yaptım buradan. Vertrag yani sözleşme yaptım. Telefon faturalarımı, her şeylerimi ben burada yapıyorum. Çünkü Almanya'da gerçekten hani böyle Türkiye sıcaklığı veren esnaf çok az var. Burası da gerçekten hem Türkiye sıcaklığı veren hem de aynı zamanda yani sevdiğim bir yer. Ne zaman geçsem hani selam vermeden yani geçmem. Selam verir o şekilde geçerim. Benim misal evimde internetim 400 megabit çekiyor. Ben ilk 400 megabit gördüğümde dedim vay anasını dedim, 400 megabit internet mi var ya? Böyle bir şey mi var mıymış dedim. Gerçekten bir de hani ayda 19 euro ödüyordum. İkinci sene 49 oldu dedim. 49 euro da hiçbir şey değil. Gerçekten de hiçbir şey değil. Türkiye'de sen 49 euro yapsan en az bence yani 400 megabit yapsan en az bir 400-500 lira ödemen gerekir diye düşünüyorum. Burada fiyatlar ne kadar oluyor mesela 1000 megabit olduğu zaman?
E bu yine ilk sene hep 19.99. Şu an o da ucuz oldu işte. Şimdi de o da ikinci sene 49.99. Bir de limitsiz bunlar.
Evet ya.
Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de limitli mi oluyor?
Evet ya şimdi adil kullanım kotası diye bir şey var Türkiye'de. Mesela örnek veriyorum 100 GB ya da diyelim ki 200 GB ya da 400 GB harcadığın zaman adil kullanım kotasından dolayı hızını düşürüyorlar otomatikman. Tabii yani altyapı konusunda Almanya biraz daha gelişmiş olduğu için internet falan fiyatları da buraya göre uygun oluyor. Sen de dediğin gibi. Peki burada telefon fiyatları falan nasıl ya <laughs> Muhammed?
Telefonlar şöyle en pahalısından başlayalım direkt.
En pahalısından başla.
Mesela 12 Pro Max desek yaklaşık 1400 euro.
Aynen. Evet. 1400 euro. Evet.
Aynen. Hani bir maaşla alınabiliyor diyeyim.
Evet. Mesela Türkiye'de en az 20 milyar vardır herhalde değil mi o?
15-16 vardır.
Evet. O da yani şundan kaynaklı bence hani çok fazla hani yurt dışından geldiği için bunun vergileri oluyor. Özel tüketim vergisi, onun haricinde normal bunun gümrük vergisidir.
Yani,
Bunlardan dolayı yani fiyatlar katlanıyor. O da yani normal <laughs> diyebilecek bir şey yok. Şimdi Muhammed başka demek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Herhangi bir şekilde insanlara ya da
ne diyeyim yani, canınızın sağlığı. <laughs>
<laughs> Evet, canınızın sağlığı. Tamam. Biz de şimdi birazdan zaten etraf falan da iyice göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha telefon fiyatlarına bakalım. Hem faturalı aldığın zaman ya da direkt peşin fiyatı aldığın zamanki fiyatlara. Galaxy S20 FE ayda 29.99'a ama direkt almak istersen 589 euroya satın alabiliyorsun. Galaxy S21 5G, bu yeni çıkan telefonlar galiba 5G olduğu için. 49.99, sıfır almak istersen yani direkt peşin fiyata 849 euroymuş. Şöyle devam edelim aynı şekilde Galaxy A72 29.99, 450 euro diyelim, düz yuvarlayalım. 30 euro, 350 euro. A52, A12 15 euro, 180 euro. Şöyle de devam edelim. Google telefonlar 30 euro aylık eğer ki fatura yaparsan. Gerçekten hani faturalı aldığın zaman buralarda rahatlıkla her şeyi faturalı alabiliyorsunuz. Yani o kolaylık var. Şöyle bakalım 309 direkt Huawei. Zaten ha şurada da şeyler var. Kablolar, şarjlar. Buradaki hani Mobilcom, genellikle hani Mobilcom debitel, ben Türkiye'de bunu görmedim. Hani genellikle biz veririz direkt ustaya, ustam şarja takar mısın telefonu? Kendi telefonu buraya takıyorsun şarja. Hemen kilitliyorsun. Sonra gidip çarşıda alışverişini yapabilirsin aynı şekilde. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi burada aynı zamanda isterseniz şu bisikleti ayda 40 euro vererek taksitle ya da 8 euro vererek bir seferde alabiliyorsunuz. Ya da şu scooterlar genellikle hani Türkiye'de de yaygınlaşmış durumda. Hani direkt paranızı atıyorsunuz ya da telefonla falan yapıyorsunuz ya. Bu telefonsuz telefonsuz direkt eğer ki ayda 30 euro ödeyerek alabilirsiniz ya da 600 euro ödeyerek bir seferde de peşin fiyatı da alabiliyorsunuz. İkisi de elektrikli zaten. Scooter elektriksiz olur mu? Olur ama bunlar elektrikli. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere Almanya'daki telefoncularla alakalı bazı bilgiler vermeye çalıştık. Bir videoyu çekmemize izin verdikleri için Mobilcom, debitel, Detmold çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.